Ve şambali tatlısı bakalım nasıl olmuş?
Hem servis geç geldi hem gelin hanım herhalde topukları da değişmedi onun için. Yani servisimiz geç kaldı, topukluları değişmedi. Ben taktım topukluya bugün.
Taktınız.
Evet.
Evet.
Kıyafetime uygun başka ayakkabım yok dedi.
Ama şimdi gitsin de o beyaz elbisenin altına ne giysin ki?
Beyaz mı?
O evden kıyafetini ona göre ayarladı.
Ama
Tamam da yani.
Şimdi yapacak bir şey yok ki, yalın ayak mı gelsin yani?
ona göre kendini hazırlasaydı.
Yani başka bir şey getirebilirdi yani altına.
Bak ben gelirken ben bakımıma önem veriyorum. Ona göre kıyafetimi, şeyimi
Efendim?
Başka ayakkabı getirebilirdi diyorum altına.
seçiyorum.
Ya şimdi yemek servisi yaptığı için herhalde zaman bulamadı. Şimdi ayakkabıyı deminden arkadaş dedi ki beni hiç etkilemiyor dedi. Şimdi ne alakada bana da yani şey oldu diyorsunuz?
Hayır sen dedin ya bu kıyafetin altına ne giymesi lazım.
He, he.
Ona göre diyorum ayakkabını ona göre seçecekti diyorum.
Ama şu, deminden dedin ki beni hiç etkilemedi dediniz.
Hayır ses beni etkilemedi zaten.
Takılmıyor. Niye?
Hayır onu demek istemiyorum ben.
Neyi demek istiyorsunuz?
Hayır bu kıyafetini bunu mu giyecek?
Evet.
Ona göre ayakkabısını ayarlayacaktı.
Evet. Ayarladı işte.
Yanına bir çifte yedek getirecekti.
Nereden bilsin ki şey parke olup da tık tık edeceğini bilemez ki. Sizin gelinler hep yedekli gelsin. Benim gelinimin yanında yedeği yoktu.
Ha, hepinizin gelinleri şimdi yedek ayakkabı
Ben de yedekli getirip
Bu ayakkabıyı da
getirsinler.
göstereceğim size
Tamam.
giyecek.
inşallah.
Ayakkabıya mı puan kıracaksın?
Yani puan kırmayacağım da yani.
Ya ayakkabı için puan kırılmaz yani, o saçma bir şey yani.
Yani.
Kırılmaz da tak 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 tak.
Yok.
Çünkü kız ne yapsın?
Adaletli olmak gerekiyor sağ ol.
Yalın ayak mı gelsin?
Kusura bakmayın, onu düşünemedim. Sadece şık olmak için. Bir de rahat bu ayakkabım çünkü o yüzden.
Evet. Zaten şıksın kızım sen, boş ver.
Kafam şişti tak tak sesinden.
Kimse rahatsız oldu yani.
Öyle bir takıntım yok yani, ayakkabı ses yapmış şey.
Yani evde olsak zaten giymem böyle bir şey ama şu an hani yarışmadayız o yüzden.
Vallahi yürüdükçe çok ses çıkartıyor yani hani altta.
Bir tek sen rahatsız oluyorsun ama.
Doğrudur, kusura bakmayın.
<laughs>
Genç bunlar tabii ki giyecekler.
Yani sonuçta yemek programındayız.
Kıyafetine uygun ayakkabıyı öyle arzu etmiş getirmiş. Benim gelinim de öyle. Hiç karış.
Yani normalde ben sevmiyorum yani bazı yere gidiyorum hastanelerde falan da öyle bazen tak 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 bazen
Ama orası hastane, rahatsız olunacak bir. Orada zaten giymem topuklu ayakkabı.
değil. Hani geliyor biri aynı böyle topuk öten ayakkabı giyiyor.
Topuk öten.
Yani ötüyor topuklar. <laughs>
Peki sizin geliniz o günde topuklu ayakkabı giyerse nasıl olacak?
Yani spor ayakkabıyla gelemem sonuçta.
Daha çok size eleştiriler daha çok gelecek üzerinizde, bugün farkındasınız.
Ya doğrudur artık spor giydireceğiz ona yapacak bir şey yok.
Sıkıntı ne biliyor musun? Arkası açık ya ayakkabının.
Yok, onu düşünemedim gerçekten.
Spor giydireceğiz.
Evet.
Hani rahat olduğu için bunu giydim.
Rahat diye giymiş o da. Yine iyi terlikle yalan da yapan da vardı.
Yani rahat olmak da önemli.
Evlere gittiğimizde çıplak ayakla servis yapanları da hatırlıyorum geçmiş zamanlarda.
Yani ne yapsın?
Yani görüntü ve rahatlık daha önemli benim için.
Evet bence de bu işin kısmı. Rahat edebiliyorsun onunla bence.
Yani size saygımdan dolayı bir de kusura bakmayın, spor ayakkabıyla gelemem sonuçta buraya. Hani güzel görünmek için.
Tamam saygı bir şey değil. Yani anladım da yani saygı olsa biraz onu çıkartırdın yani çıkartmadın da.
Ama şu an uygun ayakkabım olsa zaten çıkartırdım.
Siz ayakkabıya yorum yapacağınıza yemeğe yorum yapın.
Şimdi konu ayakkabı değil ki.
Yemeği de yapıyorum.
Ayakkabı değil. Konu ayakkabı değil. Ayakkabıyı unut. Yemek.
Yemeği de yapıyorum. Ayakkabıyı unutamam tak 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 tak. Nasıl unutayım?
Kayınvalideler böyle her şeye dikkat ediyorlar.
Allah'tan benim kayınvalidem öyle değil.
Yok ya.
Göreceğiz onu. Hiç belli olmaz.
Yok yok. Öyle değil.
İlerleyen günlerde tanıyamayabilirsin cuma günü duyduklarından sonra.
Yok bana
Aa benim kayınvalidem mi dedi diye.
Yok yok.
Çünkü hiç kendilerinin aklında fikrinde olmayan şeyler diyen kayınvalideler söylediği zaman aa falan deyip.
Hayır Zuhal Hanım, gençlerin her şeyine karışırsan olmaz olmaz.
Hayır hayır onu demiyorum. Bambaşka konularda da mesela öyle fikriniz değişebilir yani.
Ha, hiç.
Kayınvaliden şimdiden bize gözdağı verdi. Hani diyorsun ya benim kayınvalidem öyle değil diye.
Yok. Gelin gençlerin işine
gözdağı derken şimdi bakın siz de yarışacaksınız. Gerçekten zorlu bir süreç.
onu demek istiyorum.
Yetiştirmek, stres, ilk defa çıkıyorsunuz.
Doğrudur. Doğrudur.
Tabii.
Gerçekten zor. Yani evde yaptığım, belki bunları ben 2 saatte yaparım evde. Ama burada yetiştirmek gerçekten zor. Yani sıkıntılı, stresli. Masa düzeni olsun, giyinmek olsun. Bunlar da yorucu. Markete git, alışveriş yap. Gerçekten zorlu. Kusura bakmayın bir affımız size karşı bir kusurumuz varsa.
Yok estağfurullah da.
Estağfurullah.
Çok abarttı yani. Yok yok git çıkar, yok şöyle, yok böyle. Ben rahatsız oldum. Yani o kadar abartılı bir şey değildi.
Evet.
Yani hani eline sağlık. Tatlın çok güzel olmuş.
Gerçekten pardon, gerçekten ayakkabıyı düşünseydim zaten değiştirdim. Kusura bakmayın.
Yok ya, o kadar takılacak bence bir konu yok yani, o kadar takılacak kadar bir şey rahatsız vermiyor benim açımda, bilmiyorum.
Tamam canım rica ederiz.
Tatlın çok güzel olmuş, eline sağlık.
Aa Huriye Hanım beğendi.
Afiyet olsun.
Elif Hanım.
Evet, ben de beğendim. Güzel.
Tatlın çok güzel olmuş, eline
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
sağlık.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş evet. Ben de beğendim.
Tatlını aram yok ama gerçekten
Çünkü ben fazla yiyemiyorum,
Evet, bunu özellikle
şey ağır değil.
ancak bu kadar tadabiliyorum.
seçtim.
Güzel olmuş.
Bu tatlı hem yapması gerçekten zor, kesmesi, içine kesiyorum. Bunu şerbetini tutturmak zor, hamurunu tutturmak zor.
Yok, güzel. Hı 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 hı.
Aynen güzel.
Kızartması, üstünün kızarık olması gerekiyor. Bademlerinin pişmesi gerekiyor biraz. Ve kesip kaymağını sürüp tekrar koyuyorum. Şeklini vermek de zor.
Ben kalıpta da yapıyorum bunu ama böyle güzel olmuş.
Evet, ben bıçakla kesip yaptım.
Biraz daha şey olması lazım. Şeklinin düzgün olması lazım. Bir de bademlerinin kabuklarının çıkmış olması lazım. Hatta ben her zaman badem koymam.
Aynen beyaz.
Tuzsuz fıstık, tuzsuzu vardır ya tuzlu fıstığın. Ondan dizerim. O da hoş durur, güzel durur. Biraz sanki sırf irmikle mi yaptınız?
Evet, irmik. Sadece irmik, yoğurt, su.
Hı hı.
Yani biraz hamurumsu geldi bana. Şeker kıvamı fena değil.
Evet.
Ha bunu çok ballı sevenler olur.
Evet.
Ben çok ballı yiyemediğim için bana iyi geldi tadı.
Şeker oranı iyi ama kekini ben kusura bakmayın hanımlara katılmıyorum.
Şurubu az kalmış.
Bu kek gibi olmuş, revani gibi olmuş. Yani bunun yarısı kadar daha sıkı bir hamuru olması lazım.
Ben anlamadım ki.
Şambali böyle değil. Yani şekeri evet oranı güzel ama şambali bu değil.
Evet, şeker oranı güzel.
Onu söyleyeyim sana.
Pardon, malzeme yaptığınız hamur kalıba fazla gelmiş.
Keki yanlış.
Yani daha geniş.
Çok kabarık olmuş. Daha sıkı, daha sık, daha sıkı, daha sert
He, anladım.
Sıkı ve ince olması lazımdı.
olması lazım. Bu bayağı yani revani gibi.
Ha.
Ya arasında kaymak da sürdüğüm için daha yüksek görünüyor.
Yani güzel ama güzel ama şambali değil.
Evet.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Anladım. Afiyet olsun.
Ya şambali böyle olmaz çünkü. Onu söyle.
Kaymak sürmeseydi bu kadar olmazdı.
Ha.
Ya Zuhal Hanım, şeyde baktım, internetten araştırdım. Kaymaklı şambali olduğunu böyle arasına koyuyorlar direkt.
Yani o bir tane tarifte birisi koymuş ama orijinalinde şambalinin
Aynen.
Ha ben
kaymak falan yok. Bak git bak tatlıcıya.
yok ben yanına hani
Asla kaymaklı satmazlar.
Aynen.
dondurma koyuyorlar tatlıların şey ama ben direkt arasına zenginleştirmek için yaptım.
O ayrı, o ayrı. Ya ekmek kadayıfın falan da mesela konmaz arasına, yanında verirler. İster koyarsın ister koymazsın. Ama şambalinin orijinalinde benim bildiğim, yani yanılmıyorsam
Kaymak olmaz.
Kaymak olmaz.
kaymak yok.
Şimdi ben şambali yapmadım ama şimdi kusura bakmayın da kaymaklı şambali olduğu için kaymak konuluyor arasına.
Olmaz mı? Olabilir ama orijinali böyle değil. Yani hani bu başka bir tatlı olaydı da sen de ben arasına kaymak koymayı tercih ettim. Ne diyebiliriz ki? Ama şambali dediğin zaman bunun yarısı kadar olur, daha sıkı olur
Daha yarısı kadar ve de
Evet.
ve daha uzun olur ve kaymaksız olur.
uzun böyle olması lazım.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Aynen. Bak
Siz
Beğendiniz ama değil mi?
tadını benim pek aram yok.
beğendiniz, siz niye fikrinizin arkasında
Ya görünüş
Hayır, siz deminden
durmuyorsunuz?
olarak ben tadını çok beğendim.
beğendim dediniz ya.
Evet.
Tadını beğendim ben.
Tadı güzel. Tadını ben de beğendim tad
Evet.
Tadı güzel.
olarak.
Evet, tadı güzel.
Tadı güzel.
Ama biraz daha böyle kek gibi olmuş.
Tadını ben de beğendim de baştan bunu söylemiyorsunuz.
Evet.
Benden
Ha yok, tadını
Hayır,
duyduktan sonra bir şey yapıyorsunuz.
beğendim.
hayır Zuhal Hanım, siz konuşmadan önce dedi ki çok
Evet.
Ha?
Yok, beğendim ben
beğendim dedi.
Kusura bakmayın siz yani fikrinizin
şeyini.
İkiniz de çok beğendim dediniz.
arkasında.
Zuhal Hanım
Tek hata var
Bu benim
konuşunca yok
bunda.
söyleyeceğim şey.
ince olacak, yok kalın olacak dediniz.
Dediğim gibi bademler kabuklu. Bir de şey kalıp büyük küçük gelmiş.
Yani.
Yani bu hamur ölçüsüne.
Evet, biraz olabilir.
Biz bunu hiç yemedik, bilmiyoruz deyin.
Ay ben yedim yemedim de tadına bak aram yok. Ama tadı güzel bunun.
Evet.
Peki niye daha evvel
Biraz daha böyle ince
Hayır
demiyorsunuz ki bu
olsaydı diyordum ama
Zuhal Hanım
böyle olur?
tadından bir şey demiyorum.
dedikten sonra dediniz siz ama.
Şekeri falan çok güzel.
Baştan demediniz ki çok güzel beğendim dediniz.
Ben doğrusunu söylemekle mükellefim. Kusura bakmayın bütün gelinlerimize aynı şekilde.
Yani. Aynen.
Yani bir şey yanlış yaptılarsa söylemek durumundayım. Ben sizin gibi değilim.
Aynen.
Benim gelinim yarışmıyor. Ben olduysa oldu, olmadıysa mesela Gigavur'da nasıl çok güzel olmuş dedim. Ama bu şambali böyle olmaz diyorum.
Evet.
Ama siz beğendiyseniz
Evet.
Zuhal Hanım'ın dediği gibi bu
ben en son söylüyorum hatta bir lafla etkilenmeyin diye.
Aynen.
şambali dediği gibi olur, ince olur, çok kızarır.
İnce olur.
Ben bunu kalıpta da yapıyorum, yuvarlak kalıplarda. O zaman piştikten sonra indiriyorsun ya şurubunu murubunu her şeyini koyup üstten böyle bir kapak kaldırıyorum.
Evet.
Baba tatlısı vardır onun gibi. Arasına bir küçük kaymak koyuyorum. O öyle de olur. Ama o böyle büyük şeyde olmuyor.
Buyurun ben size bir tane şambali göstereyim.
Evet.
Bak daha kızarması lazım. Bu revani gibi.
Evet.
Güzel mi? Güzel.
Kızarması lazım.
Tadında bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama şambali böyle olmaz. Bak.
Hı hı.
Ya orijinali budur. Bunun yarısı kadar daha sıkı, daha
Kızarması lazım.
İnce kesmen lazım.
kızarık, daha ince ve çok pofidik pofidik hamuru.
İşte bir de kaymak da olduğu için.
Hamurunu tutturamamışsın, onu söyleyeyim sana.
Aslında bu kaymağı koymayacaktım.
Kek kek gibi olmuş.
İşte dediğim gibi kalıp küçük gelmiş.
Herhalde ondan, herhalde kalıptan.
Evet evet.
Peki. Evet, haftanın ilk açık oylaması için hazırız efendim.
Yani yemeklerimi aslında beğendiler. Hepsi yetişti. Görüntüsü güzel, tadı güzel. Yani çok hızlı servis yaptım zaten. Yani masamın düzeni de çok güzeldi, çok beğendiler. Yani yorumları tam istediğim gibi alamadım. Net konuşmadılar, evelediler, gevelediler. Zuhal Hanım'a göre yorum vermeye çalıştılar, değiştirdiler. Ama hiçbirinden olumsuz bir etki almadım ben. Hepsi olumluydu. Beklediğim puan en düşük 6. O da yani hani Beğenmeyenler vardı bazılarını. Ondan yoksa 6'dan aşağı puan beklemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.